Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok sürpriz bir seriye devam ediyoruz. Ev yapma serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ama bugün ev yapmayacağız arkadaşlar. Bugün en son ev yapma videoma bakıyorum. Bir arkadaşımız benden L şeklinde bir çiftlik yapmamı istemiş. Ben de bugün L şeklinde çiftlik evi yapacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi buradan siz istediğiniz çiti kullanabilirsiniz ve istediğiniz tohum kullanabilirsiniz. Yani şimdi buradan 8 tane çiteceğim şöyle. Ben kendi yaşım kadar çitiyorum. Siz istediğiniz kadar çitin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. Sonra da arkadaşlar buradan şöyle bakın, şöyle L'ye benzemeye başladı bakın. Ama ben yine birazcık uzatacağım ya. Büyük bir şey olsun. Şöyle birleştirmeyeceğim tabii ki. Yani elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Bu büyüklüğü siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle büyük geniş olsun diye. Şimdi arkadaşlar buraya bariyer koyacağız. Şuralara. Şöyle bir blok öteden bariyer koyacağız arkadaşlar. Şöyle ikişer koyalım. Şuradan şöyle bariyer koyacağız. Buradan hiç buradan geçiş olmasın diye. Buraya bariyer koyacağız. Bir şunu bitirdim. Arkadaşlar bir de bilmeyenleriniz varsa ben şu anda tabii ki bariyeri Gmod'dan alıyorum. Burada göstereyim size. Yönetici eşya sekmesi açık olduğu için bakın bunu kapalı hale getirirseniz burada yönetici eşya sekmesi 10, burada yönetici araçlar olmuyor. Ben bunu açık yapıyorum arkadaşlar ama birazcık hileye geçebileceği için size yapmanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Tamam da duruldu ya. Size o yüzden tavsiye etmiyorum yani. Kullanmayın. Bence tomut yazın daha iyi. Ama ben bu eşyaların çoğunun tomutunu bilmediğim için açık yapıyorum. Şu tabloların tomutunu hiç bilmiyorum. Şu özel tabloların.
Bunlar hayatta kalmada tabii ki gözükmeyecek arkadaşlar. Bakın mesela kayboluyorlar. Bakın buradan geçemiyoruz. Bunlar tabii ki hayatta kalmada gözükmeyecek. Fazla olan bariyerleri kıracağım. Tamam, şunlar fazlalı. Şunları kıralım. Kırdık. Ve tamam arkadaşlar, şimdi bakın. Buradan şöyle şu şekilde çıkmaya çalıştığınızda hiçbir yerden çıkamıyorsunuz. Hiçbir yerde boşluk yok çünkü diyorsunuz da ana buradan nereden çıkacağım ben la diyorsunuz. Ama ben tabii ki şuradan çit alacağım. Çit tabusu yani. Biraz daha çit tabusu almak istiyorum ya. Şimdi şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 7'ye koyacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuralara şekilde çit tabusu koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle alalım şunu. Ve gördüğünüz gibi buradan sadece buradan çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve ben şimdi çapalamaya başlıyorum buraları arkadaşlar. Şuradan şöyle çapalayacağız. Su tovası lazım bize. Su tovası. Şu şekilde. Şöyle. Belirli aralıklarla su koyuyorum. Gördüğünüz gibi çıkamıyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradan iki blok öteden de çekeceğiz arkadaşlar. Koyalım. Şu an bunlar Gmod'da olduğum için gözüküyor. Siz ona aldanmayın. Gördüğünüz gibi tarlamız gayet güzel oluyor arkadaşlar. Şurası birazcık dolmadı ama olsun. Hatta ben şu köşeleri şöyle su yapayım. Bir dakika, toprak alayım.
Şöyle. Allah, olmadı. Çapalıyorum. Burası giriş olduğu için böyle olsun. Arkadaşlar. Sonra buradan bir iki blokta bir burada sanırım şöyle yapacağız. Aynen. Şöyle koyalım. Burayı da çapalayalım arkadaşlar. Güzel. Pardon, pardon, pardon. Benim hatam, benim hatam. Hoppa. Tamam. Bu birazcık da uğraştırabilir arkadaşlar. Bu birazcık zamanınızı alabilir. Ama ben buraları hiç kesmeden size göstermek istiyorum. Yine düştüm. Hiç kesmeden rahat yapabilin diye göstereceğim ve arkadaşlar şimdi bunları ekmeye başlıyoruz. Ben yavaştan şöyle bir ekmeye başlayayım. Oh, bir dakika. Şöyle bir çapala. Tamam. Hop. Aa, olmuyormuş. Yavaştan şöyle toyayım arkadaşlar. Bakın oluyor. Çalışıyor. Güzel. Güzel. Çalışıyor arkadaşlar. Güzel. Bak bu şekilde isterseniz arkadaşlarınıza troll de yapabilirsiniz. Arkadaşlarınız hayatta kalmada böyle bir çiftlik yaptı mesela. Atıyorum. Siz yemediğinizde etrafını bariyerle kapatabilirsiniz ve şu çift şunları da değiştirebilirsiniz. Arkadaşınızın envanterini tomutla sıfırlayabilirsiniz. Bunları biraz zaman alacak ama diyecek arkadaşınız diyecek ki lan tapuları gitti. Üstümde de hiçbir şey yok. Envanterim sıfırlandı. Çiftliğimde ne oluyor çiftliğime diye kafayı yer. Sizin için harita bir troll olur. Bir dakika. Yanlış yaptım. Bir dakika, bir dakika. Yanlış yaptım. Suyu sanırım şöyle şuradan yok. Şuradan şöyle gelse.
Ha böyle böyle tamam. Şöyle olsa. Neyse her halükarda çalışacak zaten arkadaşlar. Ben şöyle tomut yazarak sabah yapacağım. Etme set day. Pardon. Sabah olsun. Güzel. Güzel arkadaşlar. Şöyle şuradan. Allah. Buralara da ekelim. Bu arada arkadaşlar siz de abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. 400 abone olmamıza aşırı az kaldı bu arada. Gerçekten 400 abone olursa çok sevinirim. Beni de mutlu etmiş olursunuz. Şöyle su tovasıyla etrafını da çapalıyoruz. Güzel. Şurayı da çapalayalım. Güzel. Bakın arkadaşlar tam şuradan bakarsanız şöyle L. L harfi. Tamam. Bakın şöyle L. Ha. Suya hatta tamam güzel. Şöyle. Oh. Ve güzel. Arkadaşlar bakın bunlar oluyor. Kemik tozuyla hızlıca diğerlerini de büyüteceğim ben. Kemik tozuyla. Büyüyün büyüyün. Büyüyünce daha güzel gözükebilirler arkadaşlar. Yani tarlamız daha güzel gözükebilir büyürlerse. Tabii ki bunların teker teker büyümesini istemezsiniz değil mi? Bunu hayatta kalmada maalesef yapamazsınız. Yani hile yapabilirsiniz aslında. Hilelere izin verirseniz tomut yazıp bariyer bloğu... Aa bir hata. Yanlışlıkla bariyer bloğunu kırdım lan. Tomut yazıp bariyer bloğu alabilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada dediğim gibi bu tohumu ekmek zorunda değilsiniz. Zaten eğer ki 1.19 sürümlerinde oynuyorsanız bu tohumu ekemezsiniz. Çünkü bu 1.20 ile eklenen bir tohum arkadaşlar. 1.19.4, 1.19.2 falan sürümlerde, 1.19.3 falan bu çiçeği Gmod'dan alamazsanız şaşırmayın. Bu çiçeği almanız için bu çiçek diyorum. Bu tohumu almanız için Game moda geçmeniz, aman ne diyeyim modu be, şey yapmanız. 1.20 sürümlerine geçmeniz gerekiyor. Aa bak bir yeri unutmuşuz. Bir yeri unutmuşuz. Bakın bayağı güzel gözüküyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, buraya full şey yapmaya gerek yok. Hayatta kalmaya geçelim. Oraya koyalım şuraya. Böyle şunun üstüne şunu koyalım. Üstüne şuraya da şunu koyalım. Gördüğünüz gibi tarlamız daha güzel oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu bölümümüzde bu kadar olsun. Ne yapmamı istediğinizi yorumlarda yazıp belirtin arkadaşlar. Yani ne yapmamı istersiniz. Sizin yorumlarınızı tek tutuyorum ben arkadaşlar ve istediğiniz şeyleri yapmaya çalışıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.